Montlar çıkıyor. Montları çıkar Ay, evet, Bekleyin. Önümde gitmeyin. Arkamda kalın. Kelebek kozalakları çok fazla. Çok fazla. Tamam abi. Fotoğraf çekebilirsiniz. Abi ben gözlerimden dolayı hiçbir şey göremiyorum. Tamam, tamam, tamam. Kozalak gören var mı? Koz işte. Abi ne deniyor işte. Evet gençler. Bizden başkaları da var. Çok ses yapmayalım. Tamam bakın evet. Ben uçak kadar da da da. Kelebekler, Ben değil mi uçak? Hiç hiç Çok nadir. <laughs>